Merhaba arkadaşlar. 64 şubesi bulunan bir firmanın her şubesinde 25 tane satış elemanı çalışmaktadır. O halde bu firmada toplam çalışan sayısı 64 çarpı 25'e eşittir. Her satış elemanının ortalama 4 ürün sattığı bir günde, o halde çarpı 4 dediğimizde bu firmanın toplam satış sayısını bulacağız arkadaşlar. Artı neyi soruyor bize? Satış elemanı sayısının toplamını, yani 64 çarpı 25'in toplamını istiyor arkadaşlar. 64 çarpı 25 parantezini aldığımızda 4 artı 1, yani 64 çarpı 25 çarpı 5. Arkadaşlar bakın buradan 5'in küpü geleceği için 2 yerine 4'ü kullanıyorum. 4'ün küpüne eşit 64. Çarpı 25 ile 5'i çarptığımızda 5'in küpü arkadaşlar. O halde 4'ün küpü ile 5'in küpü 20'nin küpüne eşittir. Cevabımız arkadaşlar C seçeneğidir. Başarılar.